Gazze için Sumud filosu yola çıktı. İsrail ablukasını kırmak ve insani yardım ulaştırmak amacıyla Gazze'ye gitmek üzere yola çıkan küresel Sumud filosunun yirmi iki İspanyol teknesi, Tunus'un Sidi Busaid limanından Binzert limanına hareket etti. Gemiler burada filoya katılacak diğer tekneleri bekleyecek. Öte yandan Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, İstanbul İl Başkanlığı'nda Filistin-Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Mazen Al-Hassasneh'le bir araya geldi. Görüşmenin ardından Tunus'ta Sumud filosunda bulunan Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün'le birlikte milletvekilleri Necmettin Çalışkan, Mehmet Atmaca, Faruk Dinç ve Ali Yüksel'le görüntülü bağlantı gerçekleştirildi.
Sayın Mazen Bey, Filistin Dostlar Dostluk Grubu e, Parti Başkanı.
Aleykümselam Sima Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Benim de yanımızda Mehmet Atmaca vekilimiz var.
Maşallah. Merhabalar.
Filistin Türkiye Filistin Parlamentosu Dostluk Grubu Başkanı Sayın Mazen Bey, Necmettin Bey bizim milletvekillerimiz.
Merhabalar.
Nasıl son durum Sema Hanım? Sema Hanım son durum nasıl? Ne zaman çıkıyorsunuz yola inşallah? Sen tercüme edersin.
Bir e, toplantı yapıldı.
قاعد واحد كده
Orada dediler ki yani gemilerin durumundan kaynaklı sayıyı yarı yarıya indireceğiz. yüzde elli oranında tekrar sayılar revize edilecek dendi.
قالوا يخفض العدد عدد شو اسمه الموجودين بالسفينة للنص لازم.
Şimdi e, bizim delegasyonların yani komite başkanları gibi diyelim. Bizde de Mehdi Bey sorumlu. Şey, limana gittiler. Gemilerin durumlarını kontrol ediyorlar.
على على يساوي control على السفينة، بيشوفوا السفينة.
Şimdi o telefondaydı sizden önce. E, gemilere tek tek bakıyorlar yola çıkabilecek olanlara. Bizi önceleyeceklerini söylediler. Ee, yani haber bekliyoruz ee, ama çok dönen arkadaşımız var çünkü bu belirsizlik maalesef son gün.
الآن ننتظر من خبر،
Düne kadar yine herkes çok umutluydu ama dün gece e, itibariyle böyle e, yani gemilerin durumuyla ilgili bilgi yani bugüne kadar bilmiyorlar mıydı?
لكن كان كثير يعني سعيدين الأمل، ولكن الأيام صار في بسبب الأعطال، صار في مشكلة، صار في قسم بالإحباط،
Ben çok anlayamadık orayı. E, çünkü ilk defa gemilerle alakalı böyle bir şey söylüyorlar. E, zaten tamiratlar falan devam ediyordu. Biz hep görüyorduk onu. Teknisyenler gidiyordu otelden e, çalışmalar yapıyordu.
Tabii vurulan uçak, dronların vurduğu gemiler de tamir ediliyor değil mi?
صلحوا ضربوا السفينة،
Onlar da var hocam ama onun dışında da gemilerin eksikleri var. Onların giderilme, e, yani eksiklerin giderilmesi söz konusu.
كثير نواقص بالسفينة صارت.
E, zannederim daha küçük ve zor durumdaki gemiler elenecekler. Biraz sayı azalacak.
Barcelona'dan gelen gemiler açıkta bekliyor değil mi? yirmi altı gemi.
Onlar açıkta bekliyor dediler hocam bize.
الموجودين السفينة ببرشلونة لساتهم يعني ينتظروا.
Öyle dediler. Onlar açıkta bekliyormuş e, buradakilerin kalkışını. Bir de toplantıda deadline olarak cumartesiyi verdiler. Dediler ki cumartesiye kadar artık e, kalkan gemi kalktı. E, daha da sonrası olmaz diye e, söylediler.
إذا حسب إنه ما طلعوا فإنه ما عاد
Hadi Allah hayırlı E, yolculuk nasip eylesin inşallah. E, Gazze'ye en güzel mesaj, selamlarımızı iletirsiniz. Bütün arkadaşlarımıza selamlarımızı.
Hocamız bir Mazen Bey bir görüş, bir şey, bir şey söylemek istiyor.
Mazlum Bey, tabii Mazlum Bey konuşacak. Bak Seman dinleyin.
Ben çevireceğim.
Sima Hanım, kendine iyi bak. إن شاء الله بتوصلوا بالسلامة. كل فلسطين بتحييكم وبتشكركم.
Ee, inşallah bütün bütün Filistinliler şey selam getiriyor. Gerçekten e,
Evet.
هذا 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 العرف، هذا هذا المعروف التركي لن ننساه، لا طفلا ولا كبيرا.
e, bu e, bu e, yaptığınız şeyde bütün Filistinliler, e, çocuklar, kadınlar, e, hem de şey adamlar hiç asla ve asla unutulmaz bir hareket.
Biliyor, e, Arapça bildiği için.
Aa, kusura bakma.
الطريق الله يخليك. الطريق التركية الفلسطينية واحدة بوجود أيضا البروفيسور أحمد داوود أولو وهذا الخطاب الوطني التركي الفلسطيني.
Evet. Şükran.
شكرا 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 لكم، شكرا.
Şükran. Şükran. Sellim ala ihvana havatina fi Filistin fi Gazze inşallah. Tamam, bekliyorum.
جزيلا.
Evet, eşyalarımızı hazırladık. Sidi Bou Said Limanı'na iniyoruz. Gazze'ye doğru hareket edeceğiz. İnsanlar burada, binlerce insan uğurlama için, destek için. Tüm saldırılara rağmen vazgeçmeyeceğiz, yolumuzdan dönmeyeceğiz inşallah. Evet, bir kardeşimiz de burada Türkçe öğrenmiş. O da desteğe gelenlerden birkaç cümle söylemek istiyor. Evet, ismin ne?
Merhaba, adım Eya.
Maşallah.
Eya.
Buyurun ya.
Ee, merhaba, ben Tunusluyum ama çok mutluyum yani. Çok e, farklı Türk insanlar buraya gelmek geldiler ve çok mutluyum. Türk bir adamlar da geldiler yani Türk e, şey Filistin'e gitmeye e, bu şeyler şey biz gitmiyoruz ama eğer onlar gidiyorlar inşallah onların yollarınca e, çok iyi olur. İnşallah, inşallah ne istediğin olur yani e, Gazze'ye gidiyorlar inşallah her şey e, tamam oluyor ve sağlık gidiyorlar ve tek geliyorlar ve Filistin free inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah Hayat kardeşim, duanızla.
İnşallah. Amin, amin ya Rabbim inşallah.
İnşallah. Evet, selamlar.